Zirveye tırmanmaya nefesi yetmeyenlerin zirveyi lağıma çevirip içinde hep beraber yüzme kararı bu. Maşallah. Kimsenin yukarı bakası yok. Çünkü yukarı bakmak yetersizlik hissi veriyor. Boyun ağrısı var bir de. Herkes birbirinin göz hizasına, o güvenli ve sığ alana odaklanmış durumda. Zemin aşağı çekilince hepimiz tepede oluyoruz nasılsa. Çok tatlı bir illüzyon. Cehalet artık saklanması gereken bir defo değil. Çok şık bir kostümü var. Samimiyet. Bir dünya cahillik samimiyet paketinde pazarlanıyor. Bonus olarak statü sembolü sayılıyor. Bir konuda hiçbir derinliği, emeği ya da uzmanlığı olmayanların bence diyerek söze başlaması nesnel gerçekliğe karşı girişilmiş bir suikasttir. Bilginin ve yılların emeğinin otoritesi, ben böyle hissediyorum şımarıklığına kurban edildi ne yazık ki. Duyguların gerçeklerin önüne geçmesi, vasatın iktidarını ilan etmesinden başka bir şey değil. Bilmekle ilgilenen yok ki. Derdimiz onay almak. Kendi cehaletini bir başkasının cehaletinde yıkayıp arınan koca bir kitleden bahsediyoruz. Bak bir de şey var, içimizden biri. Bu bir övgü cümlesi. Ama bu övgü aslında duyabileceğin en ağır hakarettir. Bu cümle sen de en az benim kadar yetersizsin ve bu bizi birbirimize bağlayan en güçlü bağ demektir. Kaliteyi, disiplini, estetiği ve seçkin olanı kibir olarak etiketleyip taşlayan bu kitle kendi sıradanlığını bir din gibi kutsuyor, farkında mısın? Gelişmekten, gelişimden, gelişimin her çeşidinden korkanlar, gelişeni aşağı çekerek adaleti sağladıklarını sanıyorlar. Hiçbir başarısı olmayanların başarıyı şansla açıklayıp başarılıyı kibirli diye yaftalaması vasatın kendini koruma refleksidir. Kendi vasatlığını doğallık ambalajında sunduğun sürece aslında kolektif bir mezar kazıyorsun. Bu mezarın içine sadece sen girmiyorsun. Niteliğe, zekaya ve emeğe dair ne varsa o çukurun içine atılıyor. Sıradanlık artık kaçınılmaz bir son değil, üzerinde uzlaşılan bir anlaşma. Samimiyet, yeteneksizliği örtmek için kullanılan en ucuz maske. Estetikten yoksunluğu özgünlük, saygısızlığı açık sözlülük, bilgisizliği ise halkçılık diye yutturan bu sistemde herkes kendi çukurunun kralı.
Hiçbir derinliği olmayan bu sığ sulara düşenlerin tek derdi, boğulurken yanlarındakini de aşağı çekmek. Çünkü vasatlık tek başına taşınmayacak kadar ağır bir yük. Bu yüzden onu kutsayıp herkesin omuzlarına dağıtıyorlar. Sorun vasat insanların varlığı değil. Sorun onların çoğunluk olmayı erdem saymasıdır. Bugünlük bu kadar.